Günümüzde çevre sorunlarının ortaya çıkmasında temel etken insan faaliyetleridir. Sanayileşme, şehirleşme ve teknolojik gelişme büyük nüfus artışını ve beraberinde de çevre sorunlarını gündeme getirmiştir. Küresel iklim değişikliği dikkate alındığında buna göre yukarıdaki kavram şemasında boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi yazılırsa yanlış olur? Ki küresel iklim değişikliği ile birlikte ozon seyrelmesi ve ozon tabakasının delinmesi gibi özelliklerden bahsediliyor. Küresel iklim değişikliğini yine dikkate almamız mümkün bu tabloda. Çünkü küresel iklim değişikliği ana maddemiz. Ormanların tahribatı bu kısımda dikkate alınabilir. Asit yağmurları, asit yağışları dikkate alınabilir. Ama meteor yağmuru farklı bir şeydir. Ki atmosfere giren özellikle gök taşlarının parçalanması ile birlikte özellikle mezosfer dediğimiz katmanda buna bağlıdır. Bu küresel iklim değişikliğine ilişkilendirilemez. O yüzden E şıkkı doğru cevabımız oldu. Küresel iklim değişikliği, buzul erimeleri, deniz seviyesinin yükselmesi, kıyı kesimlerinin sular altında kalması. Yukarıda verilen kavram haritasında günümüzün en önemli çevresel sorunlarının başında gelen küresel iklim değişikliğinin etkileri sırasıyla gösterilmiştir. Buna göre verilen hangi ülkede bu etkilerin daha öncelikli yaşanması beklenir? Ki özellikle Belçika, Hollanda gibi ülkelerde su seviyesi özellikle karasal kısımda e, çok yakın olduğu için ne oluyor? Daha alçak ülke oldukları için bu alanların sular altında kalma ihtimali artıyor. Hatta Hollanda gibi ülkelerde özellikle ülkenin yarısı neredeyse ya da yarısından fazlası ne olmuş? Deniz doldurularak elde edilmiş. Bu tür alanların sular altında kalması tabii ki öncelikli olacaktır. O yüzden Belçika, Hollanda gibi ülkeleri görüyorsak bu tür durumlarda öncelikli alabiliriz. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Haritada renklendirilerek gösterilen ülkelerin tamamında hangi enerji kaynağı potansiyelinin yüksek olduğu söylenebilir? Ki baktığımızda Amerika, İzlanda, İtalya, Türkiye, Japonya, Endonezya, Malezya gibi ülkeler verilmiş taralı alanlarda. Ve bunların tamamında jeotermal, sıcak su kaynakları, çünkü genç oluşumlu araziler, özellikle fay hatları, aktif volkanlar var bazılarında, bunlar öne çıkıyor. Hepsi için gelgit olamaz çünkü iç denizlerde gelgit etkisi az. Mesela Türkiye ve İtalya için bunu söylemek zor. Bunun yanında doğalgaz dediğimizde Türkiye doğalgaz zengini bir ülke değil, İtalya değil mesela. E, bunun dışında güneş ki kutuplara yakın ya da güneşlenme süresinin az olduğu yerleri de bu alanlarda görüyoruz. E, nükleer zaten hepsi için geçerli değil. Türkiye'de aktif yok mesela, örnek verecek olursak. O yüzden e, C şıkkı burada doğru cevabımız oldu. Aşağıda verilen görsellerden hangisi doğal atıklar içerisinde yer alır? Ki şişeler plastik, doğal değil, insan yine beşeri unsur işin içine giriyor, sanayide üretiliyor. Teneke aynı şekilde, kağıt aynı şekilde, bilgisayar ya da elektronik cihazlar aynı şekilde. Ama karpuz doğal bir atık olarak değerlendirilebilir. Özellikle bitki ve bitkilerden e, e, özellikle kaynaklanan atıklara biz doğal atık diyebiliyoruz. B şıkkı doğru cevabımız oldu.
Konutlardan ve sanayi tesislerinden çıkan zehirli gazlar kış mevsiminde sis ile birleşerek yoğun hava kirliliğine neden olmaktadır. Buna göre yukarıda anlatılan hava kirliliği tipine ismini veren şehir haritada hangi numarayla gösterilmiştir? Ki bu Londra tipi hava kirliliğidir. Konutlardan ve sanayi tesislerinden çıkan zehirli gazlar kış mevsiminde sisle birleşerek yoğun hava kirliliğine sebep olmakta. Buna da Londra tipi hava kirliliği denmektedir. Bilgi sorusudur. O yüzden doğru cevabımızı B şıkkı olarak dikkate aldık. Haritada numaralandırılarak verilen alanlarda o yerde yoğun yaşanılan çevre kirliliği türleri eşleştirilmiştir. Buna göre verilen yerlerin hangisinde yapılan eşleştirmenin yanlış olduğu söylenebilir. Bir numaraya baktığımızda Brezilya, ki burada ışık kirliliği söz konusu değil çünkü çok yoğun bir şehirleşmeden bahsetmiyoruz. İkide ses kirliliği sanayileşme ve şehirleşme olduğu için var. Radyoaktif olarak dikkate alınabiliyor Rusya, Ukrayna gibi alanlar. Çernobil'i dikkate alabiliriz mesela. Hava kirliliği için zaten en önemli alan. Su kirliliği Hindistan yine örnek verilebilir. Burada ışık kirliliğini alamadığımız için A şıkkı doğru cevabımız oldu. Burada yoğun bir ışık kirliliği söz konusu değil. Yukarıdakilerden hangileri özel atıklar içerisinde yer alır? Pil verilmiş bir de, bu özel bir atık. Çünkü piller özellikle baktığımızda ayrı toplanan ya da elektronik cihazlar, onların özellikle farklı statüde olduğunu dikkate alabiliriz. Elektromanyetik kirliliğe de sebep olabiliyorlar. Bunun yanında şişe, plastik, teneke bunlar özel atık olarak sayılmıyor. Tıbbi atıklar mesela yine özel atık olabilir. O yüzden burada yalnız biri A şıkkını doğru cevap olarak aldık. Dünyanın dördüncü büyük gölü olarak bilinen Aral Gölü son elli yılda yüzde doksan küçülerek yerini dünyanın en geç çölü olan Aralkum'a bırakıyor. Aral Gölü çevresinde her sene rüzgarlarla birlikte uçan yaklaşık yüz milyon ton tuzlu kum tozları da bölgeyi büyük bir çevre felaketiyle karşı karşıya bıraktı. Yaklaşık iki milyonluk nüfusun yaşadığı Aral Gölü havzasındaki çevre felaketiyle halk arasında çeşitli hastalıklar yaygınlaştı. Bebek ölümlerinde artış oldu. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Aral Gölü'nün kıyısında geçiminin büyük bir kısmını balıkçılıkla sağlayan insanların yaşadığı yerleşim yerlerinde tarım arazilerinin büyük oranda tuzlanması ve gölün kıyılarının yüzlerce kilometre geri çekilmesi yüzünden tarım ve balıkçılık zarar gördü. Halkın önemli bir kısmı diğer bölgelere göç etti. Yukarıdaki paragrafta anlatılan ekolojik sorunun gölün coğrafi konumuna göre yaşandığı ülke çifti hangisine doğru olarak verilmiştir? Verilen bu gölümüzün büyük bir oranda Kazakistan ve Özbekistan sınırları içerisinde bulunduğunu biliyoruz. O yüzden burada doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu söyleyebiliriz.